Bir işin yapılmadığını, hiçbir söylemin tutulmadığını, Kazım Karabekir'imize depo yapılacakmış, arsa alınmış, yapılmamış, öbür taraftan yere şey açılacakmış, açılmamış. Ya nereye varsak sanki bir döküntü gibi, sanki bir enkaz gibi görünüyor. Yani birlik çalışmamış. Birlik bizim çiftçimize, Karaman çiftçimize hizmet etmemiş. Sahada bunu gördüm. Karaman'ımızın en büyük sorunlarından biri kota sorunu. Karaman'da kota bitmiş arkadaşlar. Yani kota diye bir şey kalmamış çifte. Şimdi su kısıtlaması geldi. Benim çiftçim ne ekecek? Pancar yok. Mısır'da kısıtlama var. Şimdi bu büyük Karaman'da birinci devasa bir sorun haline geldi. Bunun çözümü için uğraşmak gerekiyor. Bunun çözümünü üretmek gerekiyor. Kantarlara gittim. Kantar açılmadan kantarları dolaştım. Köydeki çiftçileri dolaştım. Ve oradaki sorun kantardaki yıkan makinelerin bir acayip sorunları var. Ya su sorunu zaten Türkiye'de, yani su zengini bir ülke değiliz, zaten var. Ama yani benim çiftçim şunu gördüm Karaman'da. Hiç böyle tarlada çalışan, kahvede giden gelen ama köye gittiğimde hiç ilgilenilmemiş bir çiftçi gördüm. Ama şu an benim Karaman çiftçim ne diyor biliyor musunuz? Kendim gideceğim, başkanımı seçeceğim. Bunu çiftçimize anlattık ve anlatmaya hala devam ediyoruz. Buradan da yine diyorum. Karaman çiftçime sesleniyorum. Ereğli çiftçime sesleniyorum. Karapınar çiftçime sesleniyorum. Bunu sürekli yapıyorum. Gelin başkanınızı siz seçin. Sizin seçtiğiniz insanlar, vekaleti seçtiği insanlar değil, sizin seçtiğiniz insanlar yönetsin. Sorunları biliyor. Sorunları toparladık. Daha çok sorunlar var. Köylere gittiğimizde sorun çok. Ama benim burada söyleyebileceğim sorunlar var. Biz tarımcıyız. Tarımla ilgili sorunları her zaman anlatırız. Biz Ereğli'de et sektöründe bir numarayız. Ereğli'de süt sektöründe bir numarayız. Şimdi Karaman'ımızın köylerine baktığımda hayvancılık çok yok arkadaşlar. Yani bizim orada bir köye gittiğimde Ereğli'mizden bahsediyorum. Yani yüzlerce binlerce hayvan var. Yani büyükbaş hayvan var ama Karaman'ımızda baktığımda şöyle hayvancılık da çok bir ilerlememiş. Artık tabii ki bunun sebeplerini bilmiyorum. Biz şimdi bunun sebebi şudur budur ama ya neticede şunu gördüm arkadaşlar. Karaman'ımızda, çiftçimizde bir problem var. Gübreyi alamamış. Mazotu alamamış. Boruyu alamamış. Almış veya pahalısını almış. Gübreyi almış veya İşte görüyorsunuz evrak uçuşuyor. Sahte geldi, sahte gitti. Yani bizim kooperatifimiz Türkiye'de şaibeli olarak ulusal kanallara çıkmış. Hala onun kavgası, hala onun şeyi uçuyor havada. Ya neden biz, neden benim çiftçim, neden benim Karaman çiftçimin kooperatifi, neden başka tarafın kooperatifi değil de bizim kooperatifimizin ulusal kanallarda, efendime söyleyeyim, orada burada her yerde haberler oluyor. Hayırdır? Niye biz rezil oluyoruz arkadaşlar? Yani iyi, niye böyle? İyi yaptınız, niye böyle? Öbürü iyi yapacağım, her gün bir evrak açıklıyor. Bir gün biri bir evrak açıklıyor, devir gün biri yalanlıyor. Bir gün biri bir evrak açıklıyor, devir gün biri yalanlıyor. Yahu fatura kesmişsin, kestiğin fatura, sattığın malı bir yalanlamak ne demek? Bakın arkadaşlar, faturayı kesiyor. Ben diyor şuraya verdim, şuradan geldi. Ya fatura kesmişim ya. Yani aklımızın almayacağı bir şey dönüyor ortada. Beynimiz döndü. Ne oluyor dedik ya, bu kooperatifte ne oluyor arkadaşlar? Ne var burada? Yani niye böyle? Niye bu kadar buraya bir taraftan o, bir taraftan o? Ben anlamadım ya. Konuşuyor, konuşuyor. Her gün bir şey konuşuyorlar. İşte az önce bir köyümüze vardık. Abi çöp bidonu yok diyor. Benim işim değil kardeş, kurban olayım muhtarım dedim. Yani çöp bidonun yoksa Tamer Bey'e gidin. Gidip kooperatiflerle falan uğraşacaksa uğraşacağına kardeşim gitsin bidon alsın. Köyümüze bidon alsın, köyümüze kantar yapsın, köyümüze hizmet yapsın diye var. Doğru mu bidonun mecliste niye var?
Hangi köy başkanı?
He?
Hangi köy?
İşte Yılbaşı'nda gittik. Bidon, çöp bidonu yok diyor. Yani muhtar.
Vermiyor.
Abi bakın herkesin bir görevi var. Ben tarımcıysam tarımın her dalından anlarım. Ben hayvancılık yapıyorum, bana beslerim. Ben süt üretiyorum. Süt üretiyorum. Günlük 4 ton, 3,5 ton süt üretirim, et üretirim, tahıl üretirim, pancar üretirim. Ve benim arkadaşlarım da hepsi aynı. Şimdi herkes işini yapmalı ki, hani derler ya, işi erbabı yapmalı kardeşim. İşini yapan adama vermeli bu işi. Ben bu işin içindeyim. Ziraat odasından evrak alınmadan Panko Birliği'ye üye olunmuyor. Bunun bir sebebi var değil mi? Niye? Niye Ziraat Odası'ndan evrak istiyor bu birlik? Şeyi ne? Derdi ne?
Çiftçi olduğumuz.
Normal öbür birliklerden üye olunabilir. Diyor ki Ziraat Odası'nın evrağını getireceksin diyor. Onunla ben seni buraya diyor ortak yaparım diyor. Bu ne anlama geliyor?
Çiftçi işte ziraat odasına üye olmayan bir insan çiftçi olmaz. Destek almaz. Çiftçi görüşmez. Devletin hiçbir şeyinden faydalanamaz. Şimdi burada işte tersine döndü. Köylere gidiyoruz. İşte muhtarlar, evet haklı adamlar. Adamlar yatırım almak için tabii ki şeye bağlı, İlgenel'e bağlı. Eskiden biz de İlgenel'e bağlıyız. Ama şu an biz büyükşehire bağlı olduğumuz için bizim sistem sizinkinden farklı çalışıyor. Biz belediyeler üzerinden alıyoruz ama siz İlgenel üzerinden çalışıyorsunuz. Yani her gün Ereğli'de bir skandal. Her gün bir evrak skandalı, her gün bir... Ya susun artık ya. Ben şunu diyorum, artık susun. Ayın 19'unda çiftçiler konuşacak zaten. Şimdi şu ara ikisi de diyor ki herhalde karar almışlar. Artık susacağız. Ya bir susun gayrı ya. En son işte açıklamada açar mısın? Ya arkadaş biz tarımcı şeye Pancar Kooperatifine başkan olmayanı çıkıyoruz. Milletvekili olmayanı çıkıyoruz. Beni bizim bakın bunu arkadaşlar
Karaman İl Genel Meclis Başkanımız. Karapınar'dan Ali İbrahim Yılmaz abi. Merkez Soğan Birliği Başkanımız. Ereğli'den Cihan Onur abi, Ordu Muhtarımız. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte beraber yol arkadaşlığı yapacağız. Yine Ereğli'den Duran abi, Birçok Muhtarımız, Bülent Özturan abi. Bizim de yönetim kurulumuzda. Karaman'dan Ahmet Gürbüzkol abi. Bizimle beraber
Ne diyor abi? Cemil Aktaş Ahmet Gürbüz abim mi diyor? Şimdi bunu ben mi söylettim buna? Ve biz bu olaydan sonra bu arkadaşla bir de oturduk. Böyle böyle bak sen Karaman'a 2 tane verdin. Doğru mu abi? 2 de Ereğli'ye verdin. 4. Doğru. Bizim Karapınar var. Büyük ilçe. Bir de oraya verdik. 5. Biz bunun neresindeyiz diye arkadaşı sorduğumda ben siyaset yaptım dedi ya. Bu denetim seçimi dedi ya. Denetim seçiminden sonra yönetime oturup beraber yapacağız ve orada bakın bir koca kaç nüfus Karaman'ımızın nüfusu ne kadar arkadaşım tam?
250 bin.
250 bin nüfuslu bir şehire Buradan canlı yayında ben iki tane yönetim kurulu giriyorum diye konuşacaksın. Bakın arkadaşlar, konuşacaksın. Sonra döneceksin. Ben siyaset yaptım diyeceksin. Ben bunu buradan Karamanlı arkadaşlarıma, Karamanlı çiftçilerime, ben buradan onlara havale ediyorum. Şimdi böyle bir siyaset olur mu? Dönüyor, arkadan dönüyor. İşte aradan 3-5 gün, bundan aradan 3-5 gün bir hafta falan geçiyor. Dönüyor aynı şekilde beraber çıktığı amcam dediği, benim ona yeğenim dediğim, tanıttığım her tarafa bana diyor ki bizim soy ismimiz tutuyor. Amca yeğen dedik. Ben denetimi yönetimi yaptım ki denetimi beraber yaptıydık zaten ama biz de orada arkadaşlar, yani bu hikayeyi çok anlattım. Belki burada hani duymayan arkadaşlarımız vardır, duymayan çiftçilerimiz vardır. Ve yola ayırdık. O gün yani yaklaşık bir 30 küsur gün oldu. Adem Bey 30, 33, 35 gün öyle mi? Ve 33, 35 neyse o aradır ben sahadayım ve şunu gördüm. Abdullah Çelik herkesin gönlüne girdi. Abdullah Çelik'in yaptıklarını sürekli attım. Karaman'ımızdaki çiftçimiz de izlemiştir. Basın mensuplarımız bunu sürekli atıyorlar, attılar. Ya ben Ereğli'de o kadar odadan iş yapmışım, mantarlar yapmışım. Bakın benim çok övündüğüm bir şey daha var biliyor musunuz? Kapalı sulama sistemi. 400 bin dekar alanı milletvekilimiz Sayın Halil Bey'le 400 bin dekar alanı kapalı sulamaya geçirdik biliyor musunuz? Yani yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Biz çiftçimiz için uğraşıyoruz. Şimdi burada bunlar, abi şöyle bakıyorum kafam almıyor. Ziraat Odası Başkanımız bir tarafın yönetiminde geçmiş bu köşede oturuyor. Sol tarafta. Bir arkadaşın yanında. Ziraat Odası Meclis Başkanımız geçmiş sağ tarafta öbür arkadaşın yanında. İl Genel Meclisi Başkanımız geçmiş ortaya oturmuş tepede. Hayırdır abi siz ne iş görüyorsunuz ya? Yani sizden başka Karaman'ımızda çiftçi mi kalmadı? Bu işi yapacak adam mı kalmadı ya? Tarım kooperatifimizi yönetecek başka kalmadı mı arkadaşlar? Yok mu burada çiftçi? Yani burada bunlardan başka bizim çiftçi işte Nevzat abi çiftçi aldık. Ha?
Yönetsin. Abim çiftçi. Sizden aldık. İkisi de buralı. Bak 3 tane. 3 tane Karaman'dan denetime yönetime çiftçi aldım. Çiftçi öyle. Tepelerden almadım arkadaşlar. Tepelerden almadım. Tarladaki insanları aldım. Niye? Onlar yönetsin ya. Kurum onların ya. Öyle ya. Belge almadan o kuruma kaydolamıyorsun ya. Bizim felsefemiz şu. Çiftçi alacak, çiftçi yönetecek bu kurumu. Ve çiftçinin hizmetine, gübresinde, mazotunda, her ürününde çiftçimize nasıl ucuz, nasıl girdi sağlarız, onun için uğraşacağız. Yani burası adı üstünde kooperatif, piyasayı regüle etmesi gereken bir kurum. Yani burayı başkaları bu kurumdan aşağı ürün satıyorsa bu kurum sıkıntılıdır arkadaşlar.
Başkanım soru cevap devam edelim mi?
Buyur, tabii yapacağız tabii. Yani diyeceğim şu. Ben Karaman'da hep şunu dedim. İlk geldiğimde de aynısını söyledim. Şimdi de aynı söylüyorum arkadaşlar. Sizden ricam bunu benim bütün çiftçilerime. Gelin oyunuzu atın, başkanınızı seçin. Artık her yerde çiftçi konuşacak. Çiftçi. Ben bunu diyorum her gün. Çiftçilerimiz konuşacak. Çiftçilerimiz seçecek. Çiftçi olmayan insanları da gördük. Kimin ne yaptığını da gördük. Yani bir vekillik davası da var. İsterseniz oraya da girelim. Abi şimdi tutturdu arkadaş açabilir. Bizim gruptan vekil olacak. Lan abi senin gruptan Panko Birliğe seçilip de Panko Birliği'nin tepesine basıp da mı vekil olacaksınız? Doğru çıkın oğlum doğru. Önünüze mi geçen var? Şimdi burada olduğunuzda biz vekil olacağız dediğinizde yani Karaman'da siz aday olamazsınız mı dediler? Veya Ereğli'de Yunus Bey'e sen aday olamazsın mı dediler? Bir de şu gerçek var. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu Yunus Çelik arkadaşımız şu anda AK Parti'nin Ereğli Belediye Meclis Üyesi. Hiç duydunuz mu? Bunu söylemekten bile, bakın altını çiziyorum. Bunu söylemekten bile itina ediyor. Ya kardeşim sen AK Parti meclis üyesisin. Şu an Ereğli Belediyesi'nde görev yapıyorsun. Bunu bile çiftçilerimizden, hani neyse bunu bile çiftçilerimizden gizliyorlar. Ya çık meclis üyesisin ya, ben meclis üyesiyim diyor. O işte ya.
Bunu bile arkadaşlar, bunu bile gizleyebilen insanlar, bunu bile saklayan insanlar, daha çok şey var da. Yani seçim artık son evrime girdi. Şurada 3-5 günümüz kaldı. Ben bunların hepsini yaptıklarını, kağıtlarını, küreklerini, sahte evraklarını, bugüne kadar açıkladığı her şeyleri takip edersinizdir. Ben bunları çiftçime havale ediyorum. 19'unda benim çiftçim bunlara, bunun dersini bilecek. Karamanlı çiftçim bilecek. Karaman'a gidemem dediler. Sen Karaman'a ne biliyorsun dediler. Ya ben Karaman'a niye gelemeyeyim? Ben Karaman'a sürekli geliyordum zaten. Ama sizin Karaman'ın köydeki çiftçilerinizi böyle kandırıp vekaletini almak, kandırıp işte vay 20 oradan, o muhtar oradan 30, o oradan 20, bir vekalet al çık. Bakın bir de vekalet şeyini dinletelim, ondan sonra söyle.
Ne diyor başkanım? Biz tam duyamadık da.
Şimdi biz bunu suç duyurusunda bulunduk. Savcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. Amcam diyor ki tesadüfen denk gelen bir amca. Yani ne kadar vekaleti alınmamış. Şey olmuş herhalde, haberi olmuş mu artık, vekaleti alınmamış.
Merhaba.
Ama alınmaya teşebbüs edilmiş. Köyde otururken mesaj gelmiş. Bakın arkadaşlar, şimdi ortada bir vekalet cambazlığı uçuşuyor ya. Oo şu kadar vekalet aldık. Oo şunu alıyoruz. Ya kardeşim çiftçiye güvenin siz ya. Çiftçi gelip başkanını seçecek arkadaşlar. Yani vekalet kanun var. Alırsın. Eyvallah da ya böyle alınmaz ki. Böyle vekalet alınır mı arkadaşlar? Yani bunun da bir alış şekli, kanun var. Adam gönlüyle gelir. Ya kardeş ben gelemiyorum. Veya uzak veya rahatsızım. Şunu alın denir. Yani arkadaşlar ortada dönen takip edersinizdir. Çok acayip işler dönüyor.
Haber olmadan vekaletini mi almışlar?
İşte suç duyurusunda bulunduk biz Karaman savcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. 4. noterden bu mesaj gelmiş. Alınmamış, teşebbüs edilmiş. Haberi olmuş artık, amca aradı herhalde, aramış. Şimdi arkadaşlar bunun haberi olmuş. Bu amcanın ismi var, soy ismi var, her şey var. Peki mesaj gitmediyse, haberi olmadıysa öbür çiftçilerimizin nasıl olacak bu? Yani doğru bir şey mi? Ya doğru var, çiftçimden al. Tabii ki al. Doğal hakkın. Ama şimdi arkadaşlar böyle de olmaz ki.
Yani orada da bir şey dönüyor. Böyle bir garip işler dönüyor. Ya dürüst olun arkadaş, çıkın çiftçinin karşısına, gidin köye, gidin Kılbasan'a, oturun oraya. Arkadaşlar vekalet vermek isteyen varsa veya şöyle şöyle, bir de vekaleti bile söylemiyorlar. Yani kim alıyorsun derse adam kimi tutuyorsa ya ben bunu alıyorum. Ne işlere kaldık ya. Evet arkadaşlar, soru sormak isteyen soru alabiliriz.
Başkanım ben
Anlatacak çok şey var da zaman yetmez Adem Bey. Yani inan çok şey gördüm şu bir ayda.
başlayayım.
Hayatımda görmediğim işleri yaşadım. Ya hayatımda görmediğim şeyleri gördüm. Ben buranın bu şekilde seçildiğini, bu Pango Birlik sürekli böyle seçiliyormuş demek ki. Böyle olduğunu içine girince gördüm. Aman Allah'ım ya.
Eyvallah.
Yani olmaz böyle bir şey. De hayırlısı Allah'tan. Şurada pazara az, az kaldı. Allah nasip ederse burada şu çağrımı da yapayım yine. Mavi, yeşil, mavi boncuk pusulamızla ayın 19'unda yine Karamanlı çiftçilerimi ama tümünü ders vermeleri için böyle sahte vekalet, sahte işler, sahte kağıtlar. Ben buradan tüm Karamanlı çiftçilerime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Gelin şunlara bir dersini verin ya. Ben bunu istiyorum.
Eyvallah.
Sorular, cevaplarınızı alabilirim.
Başkanım ben başlayayım.
Evet.
Şimdi 3 tane aday var ve kıran kırana bir mücadele görüyoruz.
Evet.
Belki de daha önce hiç olmadığı kadar sahada 3 aday da ciddi bir zaman, efor, para, emek harcanıyor.
Evet. Hı hı.
Yani sonuçta bu bir belediye başkanlığı değil, milletvekilliği değil. Niye bu kadar çok asılıyorsunuz 3 başkan olarak size soruyorum.
Şimdi Adem Bey, biz biliyorum bizim seçime çıkış şeklimiz farklı. Biz arkadaşım bir iki senedir asılıyor zaten. Asılıyormuş. Tabiri caizse kendi söylüyor. Ve bir arkadaş da zaten 7,5 senedir falan başkan. Biz son bir ay 30-35 gün kala çıktık ve o kadar bir teveccüh oluyor ki hani bir programa gidiyoruz, akşam programa gidiyoruz. Ya ben kimseye gel demiyorum. Ben kimseye gelin katılın da çiftçimizde böyle bir teveccüh var ki 100-200 araç konvoy oluyor. Şimdi ya gelme denebilir mi Adem Bey? Yani bu bir sevgiden oluştu. Yani bizim öyle seçime onlar gibi 5000 vekalet aldı. O diyor 3000 vekalet. Ha alıyoruz mu? Tabii ki alıyoruz. Bunun kuralı bu. Ama biz öyle seçime onlar gibi yani böyle şey gibi de biz çiftçimizin gönlü nasıl istiyor öyle yürüyoruz Adem Bey. Çiftçi istediği için çıktım ben zaten.
Ve o teveccühü de görüyorum. O çiftçimden o sevgiyi de görüyorum ve şunu yani harika bir benim çiftçimden yani harika bir böyle teveccühüm ya tamam iyi ki çıkmışın şeyi gösteriyorlar Adem Bey.
Eyvallah.